Osmanlı İmparatorluğu'nda kadın olmak ne demekti? Bu soruya cevap vermek hiç de kolay değil. Çünkü karşımızda tam 600 yıllık, içinde hem inanılmaz kısıtlamalar hem de şaşırtıcı haklar barındıran, çelişkilerle dolu upuzun bir hikaye var. Peki bu karmaşık hikayenin içindeki gerçekler neydi? Hadi gelin bu uzun yolculuğa birlikte çıkalım.
Aslında bütün hikaye tek bir temel soru etrafında dönüyor. Osmanlı toplumu kadınları koruyor muydu yoksa aslında sıkı sıkıya kontrol mü ediyordu? İşte bu gerilim, bu ikilem tam 600 yıl boyunca kadınların hayatının her anını şekillendirdi.
Peki bu yolculukta neler var? Önce o çelişkili başlangıca bakacağız. Sonra yüzyıllar süren sosyal kontrol dönemine. Ardından değişimin ilk rüzgarları esecek, Tanzimat'la birlikte yeni okullar ve yeni sesler ortaya çıkacak. Savaş, iş hayatı ve hukuk derken en sonunda da günümüze kalan o karmaşık mirası konuşacağız.
Evet, ilk durağımız Osmanlı'nın kuruluş yılları. Ve karşımızda gerçekten de tezatlarla dolu bir ikilikler dünyası var. Yani bir yanda kadınlara verilen haklar, diğer yanda ise onları bekleyen çok ciddi kısıtlamalar.
Bakın bu ikili yapı gerçekten çok ilginç. Düşünsenize, bir Osmanlı kadını kendi mülküne sahip olabiliyor, onu yönetebiliyor, hatta ticaret yapabiliyordu. Dahası evliliğe zorlanamaz ve isterse boşanma davası bile açabilirdi. Bunlar o dönem için müthiş haklar. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Mesela mirasta bir erkeğin yarısı kadar pay alabiliyordu. Mahkemede ise iki kadının şahitliği ancak bir erkeğin şahitliğine denk sayılıyordu. İşte size ekonomik özgürlük ve sosyal eşitsizlik arasındaki o derin çelişki.
Zamanla özellikle imparatorluk büyüyüp şehirler kalabalıklaştıkça kadınlar üzerindeki sosyal kontrolün inanılmaz derecede arttığını görüyoruz. Ve bu kontrol öyle bir noktaya geldi ki gündelik hayatın en ufak detaylarına bile karışmaya başladı. Mesela 16. yüzyıla gidelim. Kadınlar İstanbul'da Eyüp'teki kaymakçı dükkanları gibi yerlerde toplanıp sohbet ediyorlar. Bize ne kadar normal geliyor, değil mi? Ama o dönemin bazı din adamları için bu durum tam bir felaket senaryosuydu. Öyle ki kadınların bu şekilde sosyalleşmesini kıyamet yaklaşıyor, din elden gidiyor diye yorumlayıp ortalığı ayağa kaldırdılar. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Bu ahlaki panik işe yaradı ve 1573'te bir ferman yayınlandı. Kadınların o popüler kaymakçı dükkanlarına girmesi resmen yasak. Hatta yasağa delen dükkanına kadın müşteri alan esnafın da cezalandırılacağı söylendi. İşte bu kadınların sosyal alanlarının nasıl adım adım daraltıldığına dair çok çarpıcı bir örnek.
Ama sosyal kontrolün belki de en tuhaf, en zirve yaptığı dönem 18. yüzyıldı. Sultan 3. Osman, getirdiği yasaklara inanamayacaksınız. Padişah sarayda kadınlarla yanlışlıkla bile karşılaşmak istemediği için onlara ses çıkaran gürültülü ayakkabılar giymelerini emretmiş. Sadece bu da değil, kadınların süslü, dikkat çekici kıyafetler giymesi yasak, haftanın 3 günü İstanbul'a sokağa çıkmaları yasak ve işin en korkunç kısmı bu kurallara uymayanların cezasının denize atılmak olabileceği söyleniyordu. Gerçekten akıl almaz.
Neyse ki bu karanlık tablonun ardından 19. yüzyılla birlikte imparatorlukta yepyeni bir değişim rüzgarı esmeye başladı. İşte bu dönem, yani Tanzimat Fermanı'yla başlayan süreç, kadın hakları konusunda da her şeyin değişeceği bir dönüm noktası oldu. Peki bu değişimin öncüsü kimlerdi? Jön Türkler. Onlar kadınların gelişimini engelleyen o eski gelenekleri yüksek sesle eleştirmeye başladılar. Dediler ki eğer bu imparatorluk modernleşecekse, eğer ayakta kalacaksa bu ancak kadınların toplumda hak ettiği yeri almasıyla olur. Bu o zamana kadarki yerleşik düzene, yani statükoya karşı yapılmış en ciddi entelektüel çıkıştı.
Ve güzel olan şuydu ki bu fikirler sadece lafta kalmadı, somut adımlara da dönüştü. Bakın, 1847'de çıkan bir kanunla kız ve erkek çocuklarına mirasta eşit haklar tanındı. 1854'te kadınların köle ya da cariye olarak alınıp satılması resmen yasaklandı. Ve belki de en önemlisi 1869'da çıkarılan bir kanunla kız okullarının, yani resmi bir eğitim sisteminin yolu açıldı. Bunlar kağıt üzerinde bile olsa gerçek bir devrimdi.
İşte bu Tanzimat reformlarının belki de en kalıcı, en güçlü etkisi eğitim alanında görüldü. Çünkü açılan o yeni okullar sadece bilgi öğretmedi. Kadınların evden çıkıp kamusal alanda yeni roller üstlenmesini sağladı. Ve en önemlisi kendi haklarını savunacak yeni seslerin ortaya çıkmasına zemin hazırladı.
Ve o kapılar bir kere aralanınca arkası çorap söküğü gibi geldi. Kadınlar için ebelik ve öğretmenlik okulları kuruldu. Böylece ebelik ve öğretmenlik kadınların ilk profesyonel meslekleri oldu. Ama durun, dahası var. Bu eğitimli kadınlar bir araya gelip kendi derneklerini kurmaya başladılar. Yani hak arayışı artık bireysel değil, örgütlü bir mücadeleye dönüştü. Ve 1913'e gelindiğinde atılan o dev adımla ilköğretim kız çocukları için de zorunlu hale getirildi.
Tabii ki bu kadar hızlı bir ilerleme herkesin hoşuna gitmedi. Kadınların sokakta, okulda, iş hayatında daha görünür olması bazı muhafazakar çevreleri fena halde rahatsız etti. Mesela tarihe Kör Ali vakası olarak geçen bir olay var. Bu olayda bir grup insan kadınların daha sıkı örtünmesi için padişaha baskı yapıyor. İşte bu bize çok önemli bir şey gösteriyor. Değişim ve ilerleme asla dümdüz bir yolda gitmez. Her zaman bir tepkiyle, bir direnişle karşılaşır. Ve şimdi Osmanlı İmparatorluğu'nun son perdesine geliyoruz. Sahneye Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Ve bu savaş sadece sınırları değil, Osmanlı toplumundaki kadınların rolünü de kökünden ve bir daha asla eskisi gibi olmayacak şekilde değiştirecekti.
Düşünün, milyonlarca erkek cepheye çağrıldı. Peki onların fabrikalarda, postanelerde, tarlalarda bıraktığı boşluğu kim dolduracaktı? Tabii ki kadınlar. Bir anda kadınlar posta memuru, fabrika işçisi, amele olarak iş hayatına atıldı. Evet, bu bir ekonomik zorunluluktu, mecburiyetten oldu ama aynı zamanda kadınların evin dışındaki dünyaya kitlesel olarak adım atmasını sağlayan en büyük toplumsal kırılma anıydı.
Bu devasa toplumsal değişimin hukuk alanındaki yansıması da gecikmedi. 1917 Aile Hukuku Kararnamesi. Bu kanun Osmanlı tarihinin belki de en modern, en ilerici yasasıydı. Ne yapıyordu peki? Çok eşliliği kısıtlamak için erkeğe ilk eşinin rızasını alman gerek diyordu. Kadınlara boşanma konusunda çok daha fazla hak tanıyordu. Ve evlilik kurumunu sadece dini bir olay olmaktan çıkarıp devletin denetimini alıyordu. Kısacası kadın hakları için atılmış devrim gibi bir adımdı bu.
Ama bu büyük zafer ne yazık ki çok kısa sürdü. Savaş bittikten sonra başa geçen yeni hükümetin ilk işlerinden biri bu ilerici kanunu iptal etmek oldu. İşte bu olay kazanılmış hakların bile ne kadar pamuk ipliğine bağlı olabildiğini ve mücadelenin aslında hiçbir zaman bitmediğini bize çok acı bir şekilde hatırlatıyor.
Evet, böylece 600 yıllık bu uzun yolculuğun sonuna yaklaşıyoruz. Peki bunca yaşanmışlıktan, bunca değişimden geriye nasıl bir miras kaldı? Gelin bir toparlayalım.
Gördüğümüz gibi bu hikaye güllük gülistanlık bir ilerleme hikayesi değil. Aksine hukuki çelişkilerle başlayıp sosyal baskılarla devam eden, sonra reformlarla bir umut ışığı yakan ama her adımda tepkilerle, geri adımlarla sekteye uğrayan bir süreç. Aslında bu gelenekle modernlik arasında süren, bitmeyen bir müzakerenin, bir mücadelenin ta kendisi.
Kısacası Osmanlı kadınının verdiği mücadele bize tek bir şeyi çok net gösteriyor. İlerleme hiçbir zaman dümdüz bir çizgi halinde olmuyor. Kazanımlar var ama kayıplar da var. Peki sizce bu 600 yıllık inişli çıkışlı tarihin yankıları bugün bizim toplumumuzda, bugünün kadın hakları mücadelesinde hala duyuluyor mu? İşte bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.